Tekneye havalandırma açıyorum.
Bayağı uğraştırdı.
Punchlar, mançlar bilmem ne. Ellerim, her tarafım
berbat oldu.
Ama oluyor. <laughs> Paylaşacağım. Tekneye havalandırma açıyorum.
Bayağı uğraştırdı.
Punchlar, mançlar bilmem ne. Ellerim, her tarafım
berbat oldu.
Ama oluyor. <laughs> Paylaşacağım. Tekneye havalandırma açıyorum.
Bayağı uğraştırdı.
Punchlar, mançlar bilmem ne. Ellerim, her tarafım
berbat oldu.
Ama oluyor. <laughs> Paylaşacağım. Tekneye havalandırma açıyorum.
Bayağı uğraştırdı.
Punchlar, mançlar bilmem ne. Ellerim, her tarafım
berbat oldu.
Ama oluyor. <laughs> Paylaşacağım.